Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün portakal reçeli yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. Önce şerbetinin malzemelerini sayıyorum arkadaşlar. beş buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. beş buçuk su bardağı su ilave edeceğim. üç. Yarım bardak fazladan şeker ilave etmemin sebebi portakallar çok büyük, iri portakallar. Onun için bir yarım bardak şekeri fazladan ilave ediyorum arkadaşlar. beş buçuk su bardağı da suyumuzu ilave ediyoruz. Ocağımızı alacağız. Tatlıları yaptığımız kıvama gelince, mesela kadayıfın şerbeti gibi bir kıvam alınca arkadaşlar, altını kapatacağız ve portakallarımızın haşlanmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar portakallarımızın kabuğunu rendeleyeceğiz. Gayet iri, büyük portakallar, kabuğu da kalın ve sulu çok güzel portakallar. Tamamen bunun kabuğunu rendeleyeceğiz ama beyazına hiç dokunmayacağız arkadaşlar. Beyaz kaşığı iç tarafı kalacaktır. Bu kabuklarını da yazda değerlendirebiliriz. Keklerimizde, limonatalarımızda. Gayet çok güzel olur. Onları da değerlendiriyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar şerbetimizin kıvamı oldu. Ocağımızı kapatıyorum. Ama portakalımız kaynamaya devam ediyor. yirmi beş otuz dakika daha kaynaması gerekiyor arkadaşlar. Portakalımız kaynay-, kaynayınca soğumaya alacağız arkadaşlar. Ben bu arada bir limonun suyunu sıkacağım. Şerbetimizi ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave edeceğim. Tereyağını ilave etmemin sebebi hiç köpüklenmiyor ve çok parlak oluyor reçel, çok güzel oluyor. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Portakalımız kaynadı arkadaşlar, pişti. kırk beş dakika sürdü. Şu anda ocağımızı kapatıyorum ve portakallarımızı soğumaya alıyorum. İyice soğuyunca arkadaşlar reçelimizi yapacağız. Arkadaşlar tenceremiz biraz dar geldiği için daha büyük tencereye aldım. Ben şimdi bir adet limon sık, sıkıyorum. Limonun suyunu hemen ilave edeceğim tenceremize. Çünkü bizim portakallarımız büyük olduğu için bir limon iyi gelecektir. Bunu güzelce bir buraya süzelim. Ve kaynamaya bıraktım tekrar ısınsın. Şimdi portakallarımızı artık doğramaya başlayacağız. Portakallarımız arkadaşlar soğudu. Ben şu baş tarafını kesiyorum. Biraz kabuklu kalan kısımları da alıyorum. Portakalımızın gayet güzel pişmiş. Ortasını bir temizliyorum.
Her bir dilimini ayrı ayrı doğruyorum arkadaşlar. Çok iri olsun istemiyorum. Ve bunu da göstereyim. Çok küçük de istemiyorum. Orta boy olursa yeterlidir. Gayet güzel pişmiş. Portakallarımızı bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci portakalımızı da doğruyoruz. Şerbetimiz çok güzel kıvam aldı arkadaşlar. otuz otuz beş dakikada reçelimiz pişecektir. Kıvamını tabii ki kontrol edeceğiz ara ara. Buradaki portakallarımızı da içerisine ilave edeceğiz arkadaşlar şerbetimizin. Limon suyumuzu ilave etmiştik. Portakalımız çok güzel sulu. Harika bir portakal. Kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Biraz daha yüksek ateşli olan yere geçirdim. Önce güzelce bir harlı ateşte kaynasın. Sonra orta ateşe getireceğim çünkü çok yüksek yanıyor. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Söylemiştim zaten. Bu parlaklık veriyor ve köpüklenmesini engelliyor.
Reçelimiz pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bir göstereyim size. Kıvamı da harika oldu. Şimdi kapatacağım. Çünkü yarım saat, bir saat içinde biraz daha katılacaktır. Tam kıvamı güzel oldu. Harika bir reçel oldu arkadaşlar. Ocağımızı kapatıyorum. Arkadaşlar reçelimiz pişti. Çok da güzel oldu. İki orta boy kavanoz, bir de kasemiz var. Harika bir reçel. Tam zamanı arkadaşlar yapmak için. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.